Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Önder haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen, alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Önder haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Önder haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Önder haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan Başını kuruttuysan önder Haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun ve misler gibi koktun Önder haydi şimdi uykuya